İyi günler. Ben Özden Ekmekci. Yine sizinle beraberim. Ekran arkasında da olsa sizlerle beraber olmanın sevincini yaşayacağım. Bir başka bir deneyim olacak benim için de. Bugün sizlere birkaç tane şiir okuyacağım. Benim e, tahminim sizler bu şiirleri dinlerken kendi hayatınızdaki deneyimlerinize dayalı olarak birçok e, farkındalıklar elde edeceksiniz. Birçok anılara e, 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 kaydedeceksiniz kafanızda, hatırlayacaksınız onları ve bunlara bakacaksınız. Nasıl anılardı? Acı mıydı, tatlı mıydı? Acı anıysa nasıl baş ettiniz bununla? Ya da baş edemedinizse zamanında şimdiki aklınızda nasıl baş edebilirsiniz? Bunlara bakabilirseniz eminim büyük büyük farkındalıklar yaratmış oluruz hepimiz. İsterseniz şimdi başlayalım. İlk şiirimiz Gerçek Dünya. Gerçek dünya odur ki insan kendini bulsun. O dünyada olsun her türlü ahenk. Ahenk olmazsa denge olmaz, denge olmazsa düzen olmaz. Bu şiir bin dokuz yüz yetmiş üç Mart'ında yazılmış bir yazı ve şiirim daha doğrusu sizinle paylaşmak istedim. Gerçek dünyayı daha bir başka türlü düşünmek için. İkinci şiir, gelmiş, geçmiş, görmüş, bulmuş, yapmış, almış, hepsi boş. Bu dünyanın düzeni bu. Bu değişmez. Bundan vazgeçen azdır. Esas dünyayı tadan da azdır. Onu görmek, onu bulmak, orada olmak, onu anmak en büyük nimet. Bu da bin dokuz yüz yetmiş dört yılında alınmış bir yazı. Yine aynı konu, yine gerçeklere bağlı. Gerçek dediğimiz nedir? Esas gerçek nedir? O gerçeği tatmak nedir? Bunlar üzerinde durursak eminim dünyayı da daha başka türlü görürüz. Üçüncü şiirimiz Gönül Pınarı. Gönül Pınarı'ndan ne anlıyoruz ve neye yarar? Gönül pınarını geçme, gel orada tat güzel suyu. O şifalı suyu içen artık gam bilmez bu dünyada. Bu dörtlükte bin dokuz yüz yetmiş üçte yazılmış bir e, dörtlüğüm ve e, Gönül Pınarı'nı anlatmaya çalışıyor.
Evet, geldik dilek taşına. Dilek taşı nedir? Bir dörtlüğe sığar mı bunu anlatmak? Tabii ki sığmaz ama bu dörtlükte şöyle demiş. Dilek taşı geniştir, bir yöne eğiktir. O yönü gören muradına erendir. Bu da bin dokuz yüz yetmiş dörtte alınmış bir şiir. Evet, son şiirimiz Güller. Tabii burada gülleri nasıl anlıyoruz? Mecazi anlamı nedir? Bunlara da değinebilirsiniz, düşünebilirsiniz, odaklanabilirsiniz. Güller derleyip destelemedim. Mumlar yakıp bestelemedim. Bu dünyada gördüm geçtim, hayatı işleyemedim. İşte hayatı işlemek çok zor bir konu. Hayatı, gerçek dünyayı görmek çok daha başka bir konu. Bunlar oldukça derin konular ama hepimizin içinde olan konular. Yalnız dünya bu, e, şimdi bulunduğumuz dünya içindeki bir sürü meşgaleler arasında belki esas gerçek dünyayı kaçırıyoruz görmeye. Belki bu şiirler size bu konuda yardımcı olur diye düşünüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi günler diliyorum.